Bu videoda Penaldo'nun annesi ona bir eş seçecek. İlk aşamada adaylar bu vücut kalıbından geçmeye çalışır. İlk kadının göğüsleri büyük olduğu için geçemez. İkinci kadınsa zarif vücudu sayesinde kolayca geçer. Ancak üçüncü kadın sivri kalçasından ötürü geçemez. Dördüncü kadınsa vücut kalıbından rahatlıkla geçer ve sonraki aşamaya gönderilir. Vücut kalıbından geçemeyen kadınlarsa salondan kovulurlar. İkinci aşamada kadın engelli oğlu Penaldo'yu kadınların yanına getirir. İlk kadın ciddi bir özgüvenle Penaldo'nun yanına gider ve onunla konuşmaya çalışır. Ancak Penaldo kendine dokunmamasını söyler ve onu odadan kovar. Sonrasında ikinci kadın tereddüt ederek odaya girer. Ona yaklaşmaya utanır ve bekler. Kadının bu saygılı davranışı Penaldo'yu tatmin eder ve onu da odadan kovar. Birkaç ay sonra kadınlar kimin seçildiğini öğrenmek için tekrar gelirler. İlk kız balonla hamilelik rolü yapar ancak Penaldo'nun annesi balonu patlatarak onun yalancılığını ortaya çıkarır. Tam bu anda engelli numarası yapan Penaldo içeri girer ve diğer kadını eşi olarak seçer. Ardından ayağa kalkarak engelli olmadığını gösterir. Peki Penaldo mu daha iyi yoksa Pessi mi?